Jigyasa Singh ve Manish Goplani Aşk Bir Rüya ikide yer alacak mı? Sevilen Hint dizisi Thapki Pyar Ki Aşk Bir Rüya'nın Hindistan'da ikinci sezonu çekilmeye hazırlanıyor. Dizinin birinci sezonunda yer alan Jigyasa Singh ve Manish Goplani'ye teklif gitti. Peki oyuncular ne cevap verdi? Jigyasa Singh kendisine gelen Aşk Bir Rüya iki teklifini kabul etti. Jigyasa Singh Thapki Pyar Ki'de Thapki ve Bunny'nin ikili rolünü oynamasıyla tanındı. Bu dizisinden sonra birkaç Hint dizisinde daha rol aldı. Oyuncu şu an ise Shakti Astitva Ki Ehsaas Ki dizisinde yer alıyor. Ama bu dizinin yakında final yapacağı konuşuluyor. Eski dizilerden Balika Vadhu, Sasural Simar Ka, Pavitra Rishta gibi diziler ikinci sezonu ile geri dönüş yaptı. Şimdi ise sıra Aşk Bir Rüya'da. Thapki Pyar Ki'de Thapki karakteriyle ün kazanan televizyon oyuncusu Jigyasa Singh dizinin ikinci sezonunda yine başrolde yer alacak. Hatta oyuncu çekimlere başladı bile. Evet, doğru duydunuz. Bir kaynağa göre Jigyasa, Shakti Astitva Ki Ehsaas Ki'deki son günü için çekim yaptı ve yeni dizisi için çekimlere başladı. Türünün tek örneği olan Shakti dizisi önümüzdeki ayın başlarında yayından kaldırılacak. Hintli oyuncu Arup Paul da Thapki Pyar Ki sezon iki kadrosunda yer alacak. Söylentilere göre Jaya Bhattacharya da teklifi kabul etti. Ancak Manish Goplani kendisine gelen teklifi henüz kabul etmedi.